Sergilediğimizi herkes bilmelidir. Bizler ülkelerin insanları olarak dilimiz, dinimiz, bayrağımız, gelenek ve göreneklerimiz ne olursa olsun kardeş ülkelerde kardeş okullar olduğumuzu her fırsatta dünya ülkelerindeki çeşitli okullarla paylaşmalıyız. Bu projenin ortağı olan ve Romanyalı okul müdürümüzün dışında çeşitli nedenlerle aramızda bulunamayan çok değerli okul müdürlerim, öğretmen arkadaşlarım ve öğrencilerim, daha büyük projelere ve ortaklıklara imza atmak için hepimiz kendi ülkemizdeki okullarla paylaşarak ortaklık sayımızı kat kat artırmaya özen göstermeliyiz. Şunu unutmayalım ki var olan her güzellik paylaşıldıkça daha güzel şeyler ortaya çıkaracaktır. Çok değerli proje ortağı öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrencilerim, ülkemizi ve okulumuzu ziyaretiniz süresince olabilecek her türlü olumsuz davranışlar için sizlerden öğretmenlerim, öğrencilerim, velilerim ve ülkemin insanları adına özür diliyorum. Ben okul müdürü olarak şuna inanıyorum, proje ortağımız olarak ülkemize, ülkenize gittiğinizde o pırıl pırıl kalbiniz ve yüreğinizle Türkiye'mizi ve okulumuzu en iyi bir şekilde anlatacağınıza inancım sonsuzdur. Konuşmama burada son verirken projemizle ilgili maddi ve manevi desteğini esirgemeyen Sayın İlçe Kaymakamımız Hamdi Bilge Aktaş Bey'e, Belediye Başkanımız Orhan Encü Bey'e ve İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Remzi Öztürk Bey'e öğretmenlerim ve öğrencilerim adına teşekkür ederim. Yine bu projenin hazırlanmasında emeği geçen sekiz kardeş ülkenin yöneticilerine, proje mimarlarına, öğretmen ve öğrencilerine, ayrıca proje ortağımız yedi ülkenin öğrencilerini misafir ederek onları bağrına basan velilerimize teşekkür eder. Bu projenin okulumuza hayırlı